Action.
Bak ya abi.
Efendim abi.
Buralar mağaralardır.
Evet.
Değil mi?
Evet. Abi çok fazla oralara gitmeyelim.
Niye kayıyorsunuz
Ya aşırı tenha bir yer. Yani bildiğin sahipsiz buralar ya.
Evet. Bak o anda da bir şeyler var abi.
Her yerde var, her yerde. <laughs> Bir daha yap, bir daha yap. <laughs>
Güzel bir şeyler buldum abi.
Yani şöyle küçük bir bilgi vereyim. Böyle bir 20-30 dönüm tahminen. Belki daha fazla, belki 100 dönüm diyelim. Lük bir alanda o kadar çok şey var ki, o kadar çok mağara, kalıntı, şu bu var ki. Ama dediğim gibi resmi ağızdan Fırat abi de burada cambazlık yapıyor şu anda. Bak düşeceksin abi. Resmi ağızdan insanı bilgilendirecek en ufak ne bir kişi ya da hani bir ne diyelim, güvenlik dahi yok burada ya, güvenlik yok. Etrafı çevrilmemiş. Şimdi göreceksiniz, bu muhtemelen bu çekim birazcık uzun sürecek ama
fazla şey yapmayalım.
Bunları görmeniz lazım.
Yani kaymakamlığı soruşturma açar.
Abi açsın. Açsın. Sahipsiz bırakıyorsa açsın.
Böyle gidelim abi.
Öyle mi gidelim? Tamam. Fırat abi rehberlik yapıyor. Bak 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 bak. Etrafta petler, bira şişeleri, bilmem neler. Evet. Bunlar kimin yüz karası artık bilmiyoruz. Bizim mi? Yorumu size bırakıyoruz beyler. Bayanlar. <laughs> Şuralarda daha çok fazla mağaralar vardı. Fırat abi nedense buradan gelmeyi tercih etti. Sarp kayalara girmeyi değil de bakın şurada bir mağara. Burada bir mağara. Her tarafta, her yerde.
Yani burası peri bacalarını andırıyor böyle.
Var, peri bacaları da var. Yani sonuçta peri bacaları insan yapımı değil.
Evet.
Doğal yapılardır. Rüzgarın.
Ya düne kadar zaten peri bacaları da bilinmiyordu.
Evet.
Mesela bundan 30-40 sene önce çok da bilinen bir yer değildi.
Evet Fırat abi şuradan gidelim. Sen ters tarafa gidiyorsun.
Buraya gidelim.
Köye gidiyorsun.
Arkadaşlar bizim şu an kameramanımız Baki abidir. İyi çekmişse yorumlarda yazabilirsiniz. Başka kameraman alırız kendimize.
<laughs> Abi ne sigorta veriyor, ne bir maaş ne bir şey, koşuşturuyoruz oradan oraya, oradan oraya. Yani aslında güzel bir amaç peşindeyiz ama burada amatörce bir şeyler yapıyoruz. Umarım kameramıza bir şeyler takılır. Kimsenin görmediği, etmediği bir yerler. Neydi ya?
Ayı sesi geliyor abi.
Anam ödüm koptu ya.
Bak oranın içinde de şey yapmışlar.
Nerenin?
Bir kaya koymuşlar.
<laughs> O da peri bacası, o da peri bacası.
Kaya belki oranın içine
Küçük de olsa, hani Nevşehir kadar olmasa da burada da var. Ama burası çok daha eski tabi. Oradaki mağaralar yer altında. Buradakiler yüzeyde.
Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman suyunuzu, çayınızı, sigaranızı, gerekli olan şeylerinizi yanınıza alın. Çünkü ben şu an susuzluktan ölüyorum. Su yok, bakkal yok buralarda. Biz tedariksiz geldik. Siz gelmeyin.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bizim sigaramız var.
Ve zaten eğer müsaade ediliyorsa kesinlikle çok güzel bir yer görülmesi. Bak orada bir tente var abi. Yok o şeymiş. Boş ver. Söylemeyeyim şimdi.
Sanki yağmur yağacak.
He?
Yağmur.
Evet. Yıldırım şimşekler çakıyor şu anda. Bakın o büyük mağaralara bak. Hiç gösteremedik size.
Şimdi bizim gideceğimiz yer neresidir?
Bizim gideceğimiz yer, gene onların söylediğini söylüyorum. Romalılara ait mezarlıklar, aile mezarlıkları.
Bu karşı taraftır.
Yok. Muhtemelen burada bir yerde.
Orada da var sanki.
Şu aşağıda bir yerde abi.
O zaman inmemiz lazım he.
Ha böyle gidelim. Survivor gibi. <clears throat> Baba.
Arkadaşlar burayı tanıttık size. Ne kadar faydalı olur bilemem. Şimdi biz Hillar mağaralarına gideceğiz. Orada yine çekim yapacağız.
Evet.
Görüşmek üzere.